En son baktığında sen anan olacaksın yani başkası değil anan çok pardon. Efendim nazlı. Ne haber kankacığım? Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla. Kimle? Aykut'la ha ha. O kim? Nazlım ben sonra arayayım mı seni? Nerede oturuyorsunuz? Tamam sonra ararım hadi görüşürüz. Ne zaman? Kusura bakma ne diyordun? Şey diyorum ya. Yani, her baktığında herkes ana, anan aslında. Ama herkes anasından anan kuzusu Anası gibi ananas. Efendim Nazlı. Hangi Aykut? Nazlıcığım şimdi müsait değilim de sonra konuşalım olur mu? sen ananla ananas gibisin ya aslında yani. Temelde o. Yani kapatayım da. <laughs> yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin için. Efendim? Sana. Beni mi? Efendim? Biz tanıyoruz mu? Nazlıcım akşam anlatacağım. Lan sabret lan sabret lan bir dakika. İnsan, i̇nsan mı? Kusura bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey ya. Abi. Efendim? Soldaki hangi kadın? Ha sakallı olan. Yani anasının anıymış yani sonunda anası.